TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Uzun zamandır bir sohbet bölümü yapmıyorduk Levent abi ama biraz da farz oldu.
Evet.
Çünkü biraz da biz bu telefonların alınmasına aracı olduğumuz için şimdi piyasada değişti artık, biliyorsun artık taksit maksit yok.
Evet.
Konumuz biraz da bu telefonların değerleri. Hani almak mantıklı mıdır? Kim alsın, nasıl alsın? Çok çeşit var. Şimdi elindeki telefonun fiyatı 2500 lira. Bu Samsung 2200.
Şimdi telefon fiyatları şöyle bir durum var Murat. Her nesilde üst düzey telefonların fiyatı arttı. Şimdi benim hala kullandığım Lumia 920 2012'de geçti değil mi elimize? 2012 sonbaharında geçti elimize.
Hı, evet.
1500 liraydı. O 1500 lira dendi.
Değil mi? Evet.
1500 liraya telefon mu olur dendi. Onun hemen arkasından BlackBerry X geldi. X10 muydu?
Xeon.
Z10 geldi. 1866 liraydı.
1800.
O 1866 liraya telefon mu olur dendi.
<laughs> Evet.
2000 lirayı Z ile mi gördük? Xperia'larla mı gördük?
Galiba onunla gördük.
2000 liraları gördük işte. Şimdi 2200'ü ve hemen ardından aynı zamanda 2500 lirayı gördük işte HTC M8'le, One'ın yenisiyle.
Hı hı. Doğru.
Şimdi 2500 lira tabii ki iyi para.
Evet.
Bir de üzerine senin bahsettiğin gibi taksit durumu belirsizleşti, işte gitti gibi çeşitli cambazlıklar bulunuyor falan filan.
Artık yok. Evet.
Bir yandan da işte telekomcular artık telefon satma işine dört kolla sarıldılar. 3 yıl taksit yapıyorum diyor. 36 ay vade diyor.
Evet.
Şimdi şeyi de konuşalım. Bu paraya değer mi? Artı şu 36 ay vadeyle telefon alınır mı?
Hepsini konuşacağız.
Onu da konuşalım.
Önce kendi başımdan geçen bir şeyi aktarayım. Turkcell'deyim. Bir işlem yaptırmaya bekliyorum. Bir adam geldi. Mikro krediyle kendisine şey almak istiyor. Tablet.
Hmm.
Ne istediğini bilmiyorum. Karısının üstüne almaya çalışıyor.
Hmm.
Turkcell'ci çocuk da dedi ki alamazsınız. Niye? Daha önce almışsınız karısının <laughs> üzerine mikro kredi.
Hmm.
Yani artık ikincisini vermek istemedi mi, güvenmediğinden, yoksa hakikaten bir kişi iki tane kredi kullanamıyor mu? Onu o kısmını bilmiyorum ama düşün, insanlar hani yani karısının üstüne ikinci mikro krediyi almaya çalışıyor. Ne o tablet alacaksın.
Tablet alacak.
Adam şurada duruyor abi. Ağzına bakıyorum, diş yok ağzında. Yani ne yapıyorsun? Yani bu normal değil abi. Bu tüketim şeysi türü çok saçma. Yani iki tane kredi ödeyeceksin. Yani krediye giriyorsun. Bu kredi. Hani borç. Bu cebindeki,
Ya şimdi taksit şeydi tabii de hani taksidi bırakıp artık krediyle falan almak.
evet. Yani böyle dönüyor. Mikro kredi denen bir şey var şu anda. Sistem bu şekilde işliyor. Hani eğer 36 ay tarifeye geçmiyorsan kredi alıyorsun.
Aslında mikro kredi denmesi ne kadar doğru o bile tartışılır. Çünkü bankalar 5000 liralık kredi için televizyona reklam veriyor. Hani zaten burada da işte aldığın şey çok daha
Değil mi?
Farklı değil yani.
Farklı değil. Bir de hani biliyorsun o 5000 lirayı alamıyorsun.
Hmm.
Hani sıfır masraf diyor. Sonra 500 lira bilmem ne parası çıkıyor falan.
Ya geliyor.
Bir de kelimelerle falan oynuyorlar.
Çok oynuyorlar.
Mesela bizde dosya masrafı yok diyor. Adını <laughs> değiştirmiş. Bilmem işte kredi tahsis masrafı demiş.
Hmm.
Aynı şeyi alıyor. Neyse dağıtmayalım. Ya bu telefonlar çok pahalandı. Şunu takip etmek lazım. Bir yandan tamam çok güçlendiler. Yani şu iki telefona da bakıyorsun. Ya bunlar benim kullandığım dizüstü bilgisayardan daha güçlüler. Yani 2.5, 4 çekirdek 2.5 GHz, 2.3 GHz, 4 çekirdek.
<laughs> Hı hı.
1920'ye 1080 ekran. 2 GB RAM. Yani bunlar dediğim gibi benim kişisel bilgisayarımdan daha güçlü cihazlar. Hani bu kadar güç gerekli midir, gereksiz midir türü bir şey söylemek istemiyorum. Konu teknoloji olduğunda hani bu gereksizdir gibi bir şey söylemeyi istemiyorum.
Yok.
Bill Gates'in falan vakti zamandaki 640 kilobayt herkese yeter lafı gibi bir hata işlemek istemiyorum. Performansın çoğu olmaz, RAM'ın çoğu olmaz. Ne çok olsun tabii ki.
Hı.
10 GHz olsun, şey olsun. Ne işlem gücünü niye istemeyeyim ki?
Yani.
Ama bunun bir fiyat olarak bedeli var.
Hı hı.
Şimdi bence burası koptu gitti. Alt tarafta şimdi hani 350 liraya, 300 liraya işte Lumia, Nokia aşağılar falan var ama TeknoSeyir izleyicisinin de tatmin olacağı şeyler değil açıkçası.
Hı hı.
Hani 320'ye 240 ekran da 2014 yılında artık olmasın yani.
Doğru.
Ya şöyle olsun, bedava <laughs> falan olsun, 10 lira falan olsun, yoksa olmuyor. Yani 300 lira olmasın fiyatı.
Abi bir gelecek önümüz.
Commodore 64 ekranı yani.
Seninle izledik, bulunduk Nokia X 500 liralık telefon.
<laughs> 500 lira.
Ama yavaş yani sonuç itibariyle arayüzü marayüzü.
Yani Lumia 520 daha iyiydi 500 liraya bence orada.
Yani
Ya burada takip edilmesi gereken nokta şu. 1000 lira altı ve 1000 liranın biraz üstüne şeyler var. Cevherler var.
doğru.
Şimdi 1000 lira altına geçen yaz General Mobile Discovery bir 700 liraya bir hareket getirdi.
Evet.
Bence şu anda 700 liranın kralı Motorola Moto G.
Evet.
Küçük biraz falan, biraz kalın ama olsun 700 liraya. 750 lira falan da 700'e veriyorlar.
Hı.
700 liraya alınacak telefon o.
Sence One iki tane Nexus 5 ediyor mu? Nexus'u 5'i bana şeye söylüyorlar işte Twitter'dan mesaj atıyorlar.
Nexus 5,
1000 küsür liraya alınıyor. 1100'ün altında 1000 lira 1100 arasında bir şey.
şimdi o paraya aldığın telefon Nexus 5 4 dörtlük bir telefon. İşlemcisiyle şeyle. Yani Şuraya Nexus 5'i de koysam, tam kağıt üzerinde bunlar 2.5 GHz falan. Ama şey hani deneyim olarak beni ne kadar üzecek ki?
Değil mi?
Bence 1500 lira altına çalışmak lazım. Yani şöyle, paran var, para akıyor kardeşim, koyacak yer bulamıyorum. Al bunları işte, canavar gibi telefonlar.
Benim...
Ama parayı sayıyorsan, gücün varsa 1500 liralarda kal.
Hı hı. Evet.
İşte o LG G2'yi, Nexus 5'i falan takip et.
G2. Hı hı.
Ama 1500 bile çok para diyorsan 1000'in altında bak böyle Motorola, Moto G gibi bazen bir yıldızlar düşüyor oraya.
Yıldız, evet.
Onları takip edeceksin.
Benim oradaki ölçüm şu Levent abi. Bir telefonu alırken şimdi şu 2500 lira tamam. Eğer ben bütün evimin masraflarını karşıladıktan sonra hala nakit gidip 2500 lira verebiliyor durumdaysam tamam, bu benim sınırlarım dahilinde demektir ama ben şunu alabilmek için 36 ay takside girmek zorunda kalıyorsam orada benim frene basmam lazım.
Evet.
Çünkü şöyle bir taksit şu aldatmacayı yapıyor. Biz geçen sene yasaklarda da aynı şeyi söyledik. Dedik ki ya DNS kullanmak bunun çözümü değil aslında dedik, değil mi?
Evet.
Yasağı aşmak değil. Yasak hala duruyor yerinde.
Evet.
Şimdi şunu 36 taksitle veriyor olabilmesi benim fakirliğimi değiştirmiyor abi. Benim alım gücümün olmadığını değiştirmiyor. Beni kandırıyor. 36 ay ben borca giriyorum. Çok uzun bir süre. Teknoloji söz konusu olduğunda özellikle 3 sene sonra demek 3 kere minimum değil mi? 3 kere bir upgrade olacak bu. Her sene çıkıyor işte.
Yani şimdi 36 ay taksitle ben S5'i alsam borcum bittiğinde herhalde S8 falan çıkmış olur hani çıkacaksa.
Mantık olarak. Evet.
Sende S5 var. Yani şeyi düşün işte, şimdi elinde S2 olsaydı, S1 olsaydı çok mutlu olmazdın. O hesaba gelecek yani.
Evet.
Ya borcun bitmemiş, elindeki cihazın bilmem kaç yeni nesli çıkmış. Bu çok kötü bir durum. Bu kendini çok kötü hissedersin.
3 sene güncelleme alacak mı biliyor muyuz?
Almayacak. Almayacak.
Hı hı.
Google kendisi 18 ay veririm dedi.
Değil mi?
Samsung niye daha çok versin? Şimdi klasik bir ne olacak? TeknoSeyir izleyicisi ne yapacak? Bunu alacak 36 ay taksitte. Bunun borcu bitmeden öbürünü de alacak. Ayda 2 tane 3 tane taksit ödüyor olacak ama o telefonu satmış olacak bir yandan da. Ya da işte rafa atmış, kardeşine vermiş bilmem ne olacak. Ama borcu bitmemiş olacak.
Evet.
Şimdi bu büyük sıkıntı.
Öyle.
Ben kişisel olarak hayatımda bir yıldan uzun hiçbir taksite girmiyorum. Teknolojik üründe ise yani 36 ay benim hayal bile edemeyeceğim bir süre.
Öyle abi.
Teknoloji artı şunu da söyleyeyim, hani ya Özkan'ın S4'ünü görüyorsun şimdi. Kenardaki şu metal görünen plastiğin boyaları dökülmüş, şunu satmaya kalksa
Plastik. Değeri düşük olacak.
çok düşük olacak hem de. Bu çok farklı olmayacak 3 yıl sonunda.
Tabii.
3 yıldan bahsediyoruz.
Abi bir de düşünsene sen 3 yıl taksit ödeyeceğin bir şey, şu cisim, obje kaybolmaya, çalınmaya, düştü mü parçalanmaya çok müsait.
Düştü gitti, düştü gitti.
Çok büyük risk.
Tabii ki.
Yani tamam dediğim gibi bunu nakit alan adam bunu pek düşünmeyebilir de sen 3 sene bunun borcunu ödeyeceksin.
Düştü gitti. Evet, evet.
Yani sonunda konunun özü olarak şunu bir kere, şunu da mutabık mıyız? Kendini hani 36 ay, tabii 36'ya bölünce bayağı küçük lokmalar oluyor.
Tabii.
Buna kanıp da bunu normalde alamıyorsan alma kardeşim, pişman olursun.
Evet, kesinlikle abi.
3 yıl borç ödeyeceksin. Borcun bitene kadar telefonun artık demode olacak, şey olacak. Tamam 3 yıl, hani 3 yıl sonra da bunu mis gibi kullanmaya devam edersin ama sen belli ki teknolojiye şeye meraklı bir adamsın kardeşim. Hani 3 yılda bu telefon eriyip bitmeyecek ama sen 3 yıl sonra HTC One M12 <laughs> artık ne olacak falan değişir.
<laughs>
Çıktığında sen kuduracaksın. O elindeki One M8 sana yetmeyecek.
Hı
Yoksa telefon eriyip bitecek 3 yıl sonra işte beygir gücü yetmeyecek, açılmayacak değil.
hı.
Ama sen mutsuz olacaksın. Artı pil, hani tamam telefonun işlemcisi yavaşlamaz, ekranının rengi solmaz ama 3 yıl sonra pilde sıkıntı doğabilir.
Ne olacak bakalım. Bunu da değiştireceksin.
Hadi bununki değişiyor ama bununki değişmiyor. Servise gidecek.
Evet.
Borcu bitmeden garantisi bitti, servise gitti.
Abi benim
36 ay, ha şuna saygım var. Kimi arkadaş diyor ki abi başka şekilde benim hani böyle bir telefonu anca diyor vitrinde görebiliyorum.
alamıyorum diyor.
Elime alma şansım yok. Ne yapayım diyor.
Mecbur değiliz ki abi.
Tamam haklı ama dediğin gibi yani bu kadar da kendini paralama.
Artı şu telefonu alamıyor olmak ayıp değil. Hiçbir şekilde.
Yani kesinlikle öyle. Şeyi kovala. M7'yi kovala.
Hı hı. Değil mi?
Düşerse fiyatı. Düşmüyor namussuzlar. Düşse.
İkinci ele çıkacak, şey düşecek.
İşte ona bak, ne bileyim Galaxy S5 çıktı, S4'ü kovala.
Evet.
Note 3 çıktı, 2'yi kovala. Yani bir yandan iyi bir şeye sahip olmak istiyorsun ama durum da el vermiyorsa gayet iyi anlıyorum. Buna sahip olmak için babaannenin yastık altındaki kefen parasını almaya gerek yok.
Evet.
Yani o kesinlikle doğru bir yaklaşım değil.
Abi bir de benim ağrıma giden şey şu. Şimdi Dubai'deki Arap şeyi <laughs> giriyor, giyiyor entarisini, ayağına terlik giyiyor. Ferrari'sine biniyor. Bunu ben gözümle gördüm, o yüzden tasviri yapıyorum. <laughs> Gidiyor alışverişe. Şu HTC One'ı ver diyor bana. Ödediği para Türk lirasıyla söylüyorum 1500 TL. 1500 TL abi. Ben bunu dün kontrol ettim. Arabistan 1500 TL. Şu ikisinin fiyat farkı 50 lira falan.
Evet.
Biz burada işte memur çocuğuyuz, memuruz ama ne olduğumuz önemli değil, Arap şeyi değiliz.
Evet.
Ben 2500 lira ödüyorum. Ha, bu adaletsiz bir durum bir de. Artık hani insanı isyan ettirecek noktaya geliyor.
Evet.
Bu fiyatlar niye böyle? Yani bu adamlar çok mu kar etmeye çalışıyorlar ya da bunun hani hiç mi yolu yok bunların fiyatının düşmesinin? Çünkü bir yandan da şeye bakıyorum. Amerika, bize yakın, biz Amerika fiyatlarını baz almıyoruz. Uzak, oranı farklı.
Evet.
Avrupa'ya bakıyorsun, Euro ile çarptığın zaman şu yine 2000 lira. Bunun da haracı maracı var, vergisi var, bilmem ne. Sen bile getirsen pahalı.
Evet.
Şimdi bu adam da buraya ancak 2500'e mi getirebiliyor karlı satış fiyatı olarak?
Evet. Ya öyle, ben burada çok şey düşünmüyorum Murat. Ben daha Dibinden eleştirmek istiyorum. Yani ben işte HTC Türkiye, Samsung Türkiye falan değil. Ben şunu diyorum. Bunu yıllar önce de TeknoSeyir'de söyledim. 2011 yılında da söyledim, hala söylüyorum. Telefonlar pahalı.
Pahalı abi.
Telefon yani 2500 liraya alacağın bir laptopu düşün. Kardeşim ekransa daha büyük ekran. <laughs> İşlemci ise daha canavar.
Doğru.
RAM, SSD bilmem içinde hard disk, o bu. Wi-Fi ise onda da Wi-Fi. Sonuçta hani ham maddeye bakınca tamam şeyin de farkındayım. Minyatürleştirme tabir edilen küçük kompakt elektronikler daha pahalıdır.
Hı hı.
Eyvallah. Okey ama bir yandan da ham madde tarafı var şimdi. Laptop diyorsun. Laptop'un da iyisinin içinde magnezyum iskelet bilmem ne var.
Doğru.
Yani o da düz plastik değil ki. Hani ham madde desen bunda alüminyum var ama onda daha çok alüminyum var.
Hı hı.
Hani laptopuna göre konuşuyorum. Bunda plastik var, onda daha çok plastik var. Elbette ki şu ekran ciddi bir 1080p çözünürlükte şu OLED ekran, şu Super LCD 3 ekran elbette ki takdir ediyorum pahalıdır ama ya kardeşim sonuçta da işte yani şunun bir pilse aynı şekilde laptopun içinde de pil var, daha büyük.
Hı hı.
Bunun içindeki pilin 3 katı 4 katı hacimde pil var.
Nakliye ise onun nakliyesi daha zor.
Onun nakliyesi daha haciminden dolayı daha pahalı. Kardeşim telefon yani 2000 liranın üzeri ne oluyoruz kardeşim diyorum yani ben.
Evet, sınır 2000 lira, yani 2000 liranın üstü, yani bu sırf hani burada HTC'ye laf almıyoruz.
Evet.
2000 çok son sınır.
Evet Murat, ben 1900 ben 99 yılında cep telefonu kullanmaya başladım.
Hı
En büyük hani telefon terfisini de yanılmıyorsam 2005 yılında yaptım. 6630 aldım Nokia.
hı.
O zaman bile 500 lira mı ne vermiştim? 500 küsür liraya almıştım. Hala faturası duruyor evde.
Hı.
O zaman bile isyanım şeydi, çok pahalı idi isyanım.
Evet.
Hiçbir şey değişmedi. Hala telefonların ben çok pahalı olduğuna inanıyorum.
Öyle.
Yani aldığımız dokümanın malzemenin, materyalin karşılığı olarak
Hı hı.
çok para ödediğimize inanıyorum.
Evet abi, hiç yani telefonla prestij işine girmemek lazım. Orada çok güzel telefon. Bugün artık geldiğimiz noktada teknoloji öyle bir yere geldi ki bugün Android'i çalıştırmak iş değil. Bir zamanlar bunu konuşuyorduk ya, bu donanım Android'i anca kaldırıyor, kaldırmıyor diyorduk.
Tabii, tabii, tabii.
Artık 1000 liralık telefon güzel bir telefon.
Tabii.
Hatta işte 1200'e Snapdragon 800 alabiliyor musun? Alıyorsun bugün işte G2 var.
Evet.
800 ne oldu şimdi? Bir anda kötü mü oldu bunlar bir çıktı diye?
Tabii canım.
Öyle bir şey yok.
Tabii. Hele zaten o psikolojiye girdiysen bitmişsin.
Evet.
Yani bununla hava atacağım şeyindeysen bu S5 çıktı. Ne olacak? Bilmem kaç ay içinde S5 işte Neo, S5 Plus, işte Zoom, Aktif bilmem ne, Note 4.
S. Hı. Hı hı.
S çıktı, Note yenilenmeyecek mi? Note 4. Bunun One Max'i Yani bununla buna şeysen paranın akıyor olması lazım.
Hı hı.
2000 liraları böyle tık diye atabiliyorsan tamam, gir o camiaya.
Hı hı.
En çıkanını al. Ay, yılda 6 tane telefon alırsın.
Evet.
Al işte öbürünü aldığının yarı fiyatına sat falan, öyle bir yaşam yaşa. Ama işte akıyorsa, çalışıp da kazanıyorsan aman ha, yani aman o çılgınlığa kapılma.
Hı hı. Evet ve hani çok önemli, yine söylüyoruz, 36 ay teknolojik ürünler ne olursa olsun verilecek şey değil abi. Yapılacak iş değil.
Yani çok düşünmesi lazım arkadaşların. Ben tekrar söyleyeyim, takdir ediyorum. Yani başka türlü alamıyorum düşüncesini takdir ediyorum ama ya 3 yıl sonra üzüleceksin.
Evet. Şu da olabilir. Hani adam öyle bir tarife verir ki, bir de tarife veriyor yanında. Telefon hakikaten bedavaya geldiği zaman belki tamam da bunlar bedavaya falan da gelmiyor abi.
Ya o zaten şey değil mi? Amerika'da alıyorsun telefonu bedava veriyor, tarife alıyorsun.
Nerede? Evet, doğru.
Türkiye'de telefonu da satıyor, hattı da satıyor.
Evet. Hı hı.
O da enteresan bir şey. Yani biz mi yanlış biliyoruz acaba?
Doğru.
Yurt dışında izleyenler, Amerika'dan izleyenler onlar da nasıl aktarsınlar?
Hı hı. Söylerler.
Benim bildiğim orada telefon komik bir fiyata 100 dolara falan.
Doğru. Var.
Hatta o yüzden bazen şey oluyor ya, tartışma çıkıyor. iPhone işte Amerika'da 100 dolarmış iPhone falan, ben gördüm falan.
<laughs> Evet.
İşte o taahhütlü.
Taahhütlü.
Taahhütlü de işte o yüzden 100 dolar. <laughs> Hani bizde hem taahhüdü veriyorsun, hem paranla telefonu çatır çatır almış oluyorsun, bir de hattı ödüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Pek anlamadım. Tamam birazcık bir şeyler yapıyorlar ama birazcık bir şeyler yapıyorlar.
Evet.
Murat, bu pahalı telefonlar böyle gidecek mi bilmiyorum. Ben açıkçası tamam bunlar amiral gemileri coştu gidiyor.
Nereye gidiyor abi?
Buraya Z2'yi de koyabiliriz.
Koy koy.
O da çünkü bunların arasına girecek.
Kompakt.
Ama zaten o 2200'dü.
Z Kompakt da 2000 lira mıydı neydi?
2000'e indi hemen.
2200'dü. Doğru. Evet.
O burada Z2'yi ben bekliyorum bunların yarışçı kardeşi olacak diye.
Tamam.
Valla Murat, 1000 lira işte civarında böyle Nexus 5 gibi, G2 gibi arada yıldızlar parlıyor. İşte bahsettiğimiz geçen sene General Mobile Discovery iyiydi.
Hı hı.
Bu sene çok rakibi çıktı.
Hı hı.
Bence Motorola Moto G onu artık etkisiz eleman haline getirdi. Moto G de gidecek. Yerine kim bilir ne gelecek.
Tabii.
Valla bence bunları takip etmek lazım. Bunlarla telefon teknolojisini zaten takip ediyorsun. Hiçbir şey geride kalmıyorsun.
Evet. Kalmıyorsun.
Her uygulama sende de çalışıyor, ediyor.
Evet.
Valla onlara takılsın arkadaşlar. Benim şeyim o.
Evet.
Yani 500 liralık telefonlar tekno seyircileri çok kesmez. 500'ün altı hiç kesmez.
Yok. O kadar da düşmemek lazım.
Ya o şöyle. Arkadaş diyorsa ki kardeşim ben teknolojiye meraklıyım, işte anakart, işlemci falan hepsi ilgimi çekiyor ama telefonla hiç işim, anca ararım kaparımsa
Hiç ilgim yok. Ya da şarjsız etmeden 10 gün gitsin.
o zaman işte tamam 300 liralıklar Hatta hakikaten o kadarsa bütün beklentisi bu hala Nokia 12 1280 falan gibi 120-150 liralık telefonlar var.
Hı hı. <laughs> 12.80. Hı.
Ama bu kadar ekstrem bir adam değilsen 1000 liralara, yani 1000 lira civarına telefon teknolojisinin günü gününe takip ediyorum dersin.
Evet.
2500'e çıkabiliyorsan da hayırlı olsun.
Yani süper telefonlar, evet.
Süper cihazlar. Yani süper cihazlar. Teknolojinin
Hı hı.
şeyleri, ne şahikası diyeceğimiz şeyler. Hani üretim kalitesi, yapısı, bilmem nesi, şunun CNC'si, içindeki işlemcisi falan, ekranı, bunlar şeyin şahikası hakikaten teknolojinin.
Öyle. Hı, hızları, performansları. Öyle.
Alabiliyorsan hayırlı olsun.
Hı hı.
Mis gibi telefon. Bunu almak için evi satma.
Evet.
Bunu almak için işte babaannenin kefen parasını <laughs> çalma. Bizim dediğimiz bu.
Evet Levent abi, bu şeyi de üstümüzden atmış olduk çünkü bizi görüyorlar.
Öyle bir sohbet bölümüydü.
Hani biz de özendiriyoruz biraz insanları ama hani bunları söylememiz lazım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Biz böyle düşünüyoruz.
Tabii ki, evet, bizim düşüncemiz bu.
Fikrimiz bu. Peki Levent abi, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.